Geçtiğimiz haftalarda baba olacağı ortaya çıkan genç oyuncu Selahattin Paşalı, başrol oynadığı Pera Palas'ta Gece Yarısı dizisinin galasına sevgilisiyle birlikte katıldı. İlk bebeğine hamile olan Lara Tümen'in büyüyen göbeği de dikkat çekti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kalp Atışı dizisiyle yıldızı parlayan ve sonrasında Bir Umut Yeter, Leke, Babil ve Aşk 101 dizilerinde rol alan Selahattin Paşalı, son olarak Pera Palas'ta Gece Yarısı dizisinde rol aldı. Oyuncu, dizinin dün akşam yapılan galasına 2 yıldır aşk yaşadığı hamile sevgilisi Lara Tümen ile katıldı. İlişkilerini gözlerden uzak yaşayan ikili, geçtiğimiz aylarda bir hastanede görüntülenmiş ve Tümen'in hamile olduğu ortaya çıkmıştı. İddiaların ardından sosyal medya hesabından Paşalı'nın elinin göbeğinde olduğu bir pozu paylaşan Lara Tümen, "Bir ömür benim aşklarım" notunu düşmüştü. Ünlü çiftin bebeklerinin 4 aylık olduğu iddia edildi. Dün akşam sevgilisi Selahattin Paşalı'nın başrol olduğu Pera Palas'ta Gece Yarısı dizisinin galasına katılan Tümen, büyüyen göbeğiyle tüm dikkatleri üzerine çekti. Dizinin diğer başrol oyuncusu Hazal Kaya da Tümen'in karnını tutarak poz vermeyi ihmal etmedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.